Hepinize selam canlar. Jotunheim'dan ben Burak. Bugün Big Bass Bonanza'ya geldik. Çok küçük bir kasayla geldik. Küçük kasa denememiz mevcut. Bugün 11 Şubat Salı. Salı gününü küçük kasayla deniyoruz. Çok fazla yorum atan oldu. Küçük kasa dener misin diyen oldu. Israrla mesaj atanlar için bugün özel böyle bir video çekmek istedim. 18'lik betten şansımızı deniyoruz. Umarım erkenden oyuna girebilirsek, güzel de bir oyun çıkartabilirsek benim için yeterli olacak. Dostlar bu arada oynadığım yeri sizler için demeden önce oyuna giriyoruz. Oyuna girdik şu anda. Kasa 1700. Kasa 1700 oyuna giriyoruz. Oynadığım yeri Çift Hasan. Çift Hasan'la karşılaşıyoruz. İlk spinden. İlk spinden adamsın. Adamsın, çok güzel. Oynadığım yeri sizler için konuşturmuyor beni. Cayır cayır içerideyiz abi. Konuşturmuyor beni. Cayır cayır Hasan atıyor. Gönder gelsin, devamı gelsin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gözünüz oyunda, kulağınız bende olsun dostlar. Çok güzel bir ekran. Çok güzelsin Hasan lan. Acayip güzelsin. Koyduk 1100'ü kasaya, çarpı 2 ulaştık. 6 spin var daha. İçinden geçeriz gibi duruyor. Devam. Gönder gelsin hadi bakayım. Hadi bakayım gönder gelsin. 5 spin var. Onu akarken çarpı 2'ye gitmeden önce çekilişten bahsedeyim dostlar. Pazar günleri açıklıyorum. Kanalımdaki videolara ulaşırsanız pazar günkü videoların altında kazanan kişilere bakabilirsiniz. Her pazar günü bunu açıklıyorum. Çekilişe katılmanın şartı da nokta dahi olsa videolara yorum yapmak. Bu videoma yorum yaparak pazar günkü çekilişe katılma şansı kazanabilirsiniz. Çarpı 2'deyiz. Hadi aslanım. Hadi bakayım. Hadi aslan, az önce seriye bağlamıştın oğlum. Çarpı 2'de nutkun tutuldu. Nefesin kesildi. Olmasın bu, devam etsin, gelsin. Çarpı 2'deyiz, asıl burada koymamız lazım. Çarpı 2'ye tak tak seri seri göndermen lazım. Hadi oğlum. Hadi aslanım, atmadın daha. Ekranda resim yok. İlk resmi gördük, devam. Devam, kesme, turboyu aç aslanım, ard arda seri seri Hasan'ı indir hadi. Boş geçme, boş geçme. Son 2 spin var. Bunu boş geçtin. Son spinde bir şeyler at. Çarp bir şeyler, kasa yükselsin ya. 2, 4, 5 tane Hasan attı. 2000 lirayı zor ödedin lan. Çok güzel bir ara ödeme. Ne geldi buradan? 1 geldi, güzel. Koyduk kasaya, devam. 2 ile geldik. Kasa 4600 güzel. 22.5'tan 20 tur. Gönder gelsin bakayım. 20'yi tekrardan seçiyoruz. Gönder gelsin. Hadi içerideyiz tekrardan. Çok güzel erken bir şekilde oyuna giriyoruz ama genelde erken girişlerde çok da fazla güzel bir ödeme atmıyorsun ama hadi bakayım. Bu sefer umarım o şans değişir.
Hadi Hasan. Hızlısın, akıcısın, güzelsin bugün. Güzel. Hasan'ı karşıladık. Kasaya koyduk. Devam. Bugün 11 Şubat Salı. Salı gününü güzel sağlam. Ne geldi buradan? Geldi bir küsür. Güzel. Kasaya koyduk yine tekrar devam. Hadi bugünü güzel bir şekilde kapatabilirsem tadından yenmez. Hafta sonu çok güzel vurgunlar yaptık. Hafta içini biraz daha küçük kasalarla oyunun gidişatına göre arttırıp azaltabiliyorum. Sık sık. Çok güzel ekran burası. Hasan eksik burada. Burada Hasan eksik. Oyunun durumuna göre yatırım miktarını büyütebiliyorum. Zaten önceki videolarıma bakarsanız bunu görürsünüz. Her gün aynı kasayla gelmiyorum dostlar. Güzel güzel. Koyduk kasaya, çarpı 2'ye ulaştık. Artı 10'u kaptık. Devam edelim hadi bakayım. Böyle devam. Böyle çok güzelsin. Kasa yine 2000 koyduk, daha çarpı 2'miz var. Gönder gelsin. Gönder lan gönder. Gönder. Hadi. Boş geçme. Boş geçme. Boş geçme oğlum. 3 spini araya verdin. Balıklar güzel. Oturmamız lazım. Çarpı 2'miz var. Çarpı 2'miz var. Küçük balıklara değil, güzel. Normal burası. Kasaya 900'ü koyduk. Devam. Hadi bakayım. 5 spin var daha. Hadi. Hadi oğlum. Boş geçiyorsun, yapma. Yapma, düş aslanım ekrana. Resimlerini gönder gelsin. Atmayacaksın mı ya? Atmayacaksın mı oğlum? Atmayacaksın mı? Balık çok küçük. Çok küçük balık. Zaten uzatmayacaksın. En azından büyük balığı atsan güzel bir ödeme kapardık. Kasaya koyardık. Olsun, bu da güzel. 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 Uzatma adam olsun. Ne koyduk kasaya? 990 geldi. 4100. Vardı bizim kasamızda 400 8000, 8.5 güzel. Güzel aslanım. 8.5'a geldik. Çok güzel, 22.5'ta spinin bitmesini bekliyordum. Bet yükseltecektim. Tekrardan içerideyiz. 3 tane scatter hızlı bir şekilde gönderdi aslanım. Bugün acayip açıksın. Cayır cayırsın. Çok güzelsin. Resimle de başlıyoruz lan. Adamsın. Adamsın. Hadi devam. Resimle başlıyoruz. Devam. Çok güzel, ikinci resmi ikinci spinde düşürüyoruz. Acayip güzelsin bugün. İçinden geçmemiz lazım. Bu tempoyla devam edersen beti acil bir şekilde yükseltmemiz lazım. Yüksek betlerden koyup geçmemiz lazım. Adamsın lan Hasan. Adamsın.
5 spin var, 2 tane resim atmaz mısın? Atmaz mısın, seni darmadağın edeyim. At oğlum. Güzel. Güzel. Ekran güzel. Devam. Koyduk kasaya. Devam. Hadi bakayım. İndir gelsin. Gönder gelsin. Acayip güzel bir şekilde krize sokmadan, bizi kabız etmeden Hasanlarını resimlerini gönderiyor. Cayır cayırsın. Cayır cayırsın. Çift resim atıyor hem de. Kafayı yemişsin sen. Koyduk kasaya 2 tane resmi. Devam ediyoruz abi. 1,5 kasaya koyduk. Hayvan gibi resim atıyor. Hayvan gibi oyunu alıyor. Hayvan gibi de uzatıyor. Çok güzelsin bugün. Hadi lan. Kesme lan bunu. Daha 6 spin var. Ekstradan Hasan atarsan çarpı 3 neden olmasın? Çarpı 3 neden olmasın? Neden olmasın oğlum? Çok güzel. Vurdun 2'ye burayı. Yine 900. Kasaya sürekli 900 koyup koyup duruyoruz. Devam. Devam. Adamsın. Devam. Çok güzel hadi. Hadi daha 3 spin var. Of. Buraya oturması lazımdı o çarpanın. Hasan'ın. Olsun. Arda arda 2 resim gelir mi? Çarpı 3 için. Boş geçtim burayı. Balıksız. Sonda atman lazım ki bir anlamı olsun bu Hasan'ın. Sonda olan buraya otursan içinden geçmiştik. Buraya asıl buraya oturman lazımdı. Kasa 11.000'e yükseldi. 2000'le gelmiştik. Şimdiden kasayı 5 katına yükselttim. Tabii ki durmak yok. Devam arkadaşlar. Devam oğlum. Yeterli mi? Tabii ki yetmez. 11.000'i ne yapacağız? Yetmez. Ama başladığımız kasaya göre çok güzel yerlere taşıdık kasayı. Ama yine de şansımızı zorlayacağız. Devam edeceğiz. Oynadığım yeri sizler için yorumlar kısmında açıklamalı bir şekilde belirtiyorum. Parantez içerisinde videoda girdiğim yeri açıklıyorum. Oynadığım saati merak edenler için söylemek gerekirse saat 3'ü 35 geçiyor. Bu arada herhangi bir sorunuz, merak ettiğiniz bir şey veya yardıma ihtiyacınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Aktifim. Sorularınızı yanıtsız bırakmamaya çalışıyorum. Ek olarak videoma like atarsanız, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi aslanım, hadi oğlum. Eritmeden kasaya oyuna girmemiz lazım. Beti iyice yükselttim. Artık oyun almazsa aldığını, verdiğini geri vermiş olacağız. Bir anlamı kalmayacak ama risk almak da istiyorum.
Saplaya saplıyor, artırıyoruz. Arttıra arttıra da yükseliyoruz. Yüksekten bir yerden yakalamak istiyorum Hasan'ı. Hasan istiyorum oğlum, hadi. 75'ten 10 tur. Onar onar. Bir de böyle deneyelim seni. Böyle deneyelim aslanım. Olmadın 75'ten. 87,5 çok büyük risk alıyoruz. Kasaya göre büyük bahisler bunlar. Büyük betler. Yüzlük bete çıktık. Onar onar arttıra arttıra gidiyoruz. Aynı betten defalarca döndürmektense onar onar yükseltmek daha mantıklı. 6.5'a geriledi kasa, 112.5'a. Bir yerde girmemiz, yakalamamız lazım ki kasa hiç olmasın. Yoksa bu kadar verdiğini zar zor aldığımızı geri vermiş olacağız. Bunu istemiyorum. Kasa 6000'e geldi. Kasa 6000'e geldi. Burada da içeriye giriyoruz. Adamsın. Adamsın. Çok güzel yerde yakaladım seni. 125'lik betle yakaladım. Kasa 6000. Hadi burada güzel bir şeyler atarsan. Çok güzel ekran. Kafayı yemişsin sen. Çok güzel ekran. Ekran çok güzel. Tekte 5875 mi ya? Tekte 6'yı koyduk kasaya be. Adamsın ya. Adamsın oğlum, adamsın. Adamsın. Hadi devam. Çok güzel. Kaçırma buraları. Buraları kaçırma. Güzel iki tane Hasan. Hasan çok güzelsin lan. Oyun çıldırmış lan. Çıldırmışsın. Çıldırmış oyun. 6'yı koyduk. 2 defa koyduk. 12. Adamsın. Hadi çarpı 2. Bir de ara ödeme var ufaktan. Ne geldi? 12.000. Güzel. Hadi çarpı 2 oturmaz mıyız? Çarpı 2 oturmaz mıyız? Bir tane resim lan. Çok güzel, oturuyoruz çarpı 2'ye. Çarpı 2 oturuyoruz. Adamsın lan. Adamsın oğlum. Adamsın lan. İçinden geçtik mi burada? Kasa 22 koyduk. 6 bizde var. 28 2 ile geldik. İçinden geçiyorum şu anda Hasan'ın. Darma duman ettim. 2 taşıdığımız yere kadar taşıdık zaten. Şimdi çarpı 2'deyiz abi. Çarpı 2'den güzel bir yerlere oturursan bu kasa 50'ye ulaşır. Çok güzel. Ah be, balık biraz büyük olsaydı koymuştum burada. Olsun devam. Olsun devam. Bundan da razıyım. Bundan da razıyım. 2022 bin, hatta 28 bine yükselttik. Kasayı 14 katına şimdiden çıkartmış olduk. Daha 5 spinimiz var. Atarsa çarpı 2'ye bir şeyler, daha fazlasını göreceğiz. Atmıyor ama, ısrarla atmıyor. At oğlum. Düş oğlum. Hadi benim aslanım. Yapma lan. Boş geçme be. Lütfen geçme boş. Atmadı abi çarpı 2'de. Atmadı resim ya. Çarpı 2'de resim atmadı ya. Resmi çarpı 2'de atmadı.
Yani şu an kasa 2200'e geldik. 28.5'a kadar da dayandı kasa. Ha burada devam etmek istemiyorum aslında ama oyun bu kadar açıkken bırakmak da istemiyorum. Çok az bir şey deneyeceğim. Çok az bir şey <laughs> deneyeceğim. Tek de 300'lük betten içeriye giriyorum. 300'lük betten içeriye giriyorum. Kasa 28.000. Yok artık. Yok artık. Bugün Hasan çıldırmış abi. Bugün çıldırmış. Ya bugün çıldırmışsın. Daha yüksek kasayla seni denemeyi isterdim. Bugün kasamız düşük ama yüksek betlerden çevirseydim, yakalasaydım seni içinden geçmiştim herhalde. Ama olsun. Olsun, 300'lük betten denedik. Yapma, boş bırakma. Dinamik geldi, güzel. Boş bırakacağını zannettim. Yüksek aç lan. 2, 4, 6. 6. Of of. Koyuyoruz burada. Burada koyuyoruz Hasan'a. İçinden geçiyoruz. Tekte 22'yi vuruyoruz. Adamsın lan oğlum, adamsın. Adamsın Hasan. Tekte 22'yi koyduk. Dinamit de içinden geçiyorum. Dinamit de içinden geçiyorum. Adamsın. İşte bu kadar. Bunu hiç beklemiyordum. Ufak bir şansımı zorlamak istediğim içeriye aldı. Zaten çarpı 2 uzatmadan dostlar burada noktayı koydum. Diğer videolarımda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Sizler için bu videoda oynadığım yeri de parantez içerisinde belirteceğim. Küsuratı sallıyoruz şu anda. Küsuratı sallıyoruz. Alır mı? Almadı. Olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Yorum atsanız yeterli. Hoşça kalın.